Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Gölyazı'nda oryantiring antrenmanı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Son bir dakikamız, sonra çıkış yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Fatih.
Gölyazı antrenmanı klasiktir. Mükemmeldir. Güzel sokaklarda koşacağız. Akif gene bir kaybolur.
<laughs> İnşallah olmam, bakalım. Çekiyorum.
Kameram
<laughs>
Bu hafta Gölyazı'ya geldik. Ako kardeşimiz bu yarışmayı
Hadi hadi ver ver. Başlıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, üçgene doğru gidiyoruz. Haritayı önce oturtalım iyice. Aynen. Birinci hedef hemen karşımızda. Abi bu hedef doğru. Yo 52 baksana, manyak mısın? Bak aga, buldun mu bunu? Bastın mı? <laughs> Ya. Ya ben de sayıdan karıştırdım işte, saçmalık. Bu yoldan gidiyoruz. İyice yukarı çıkıp yana döneceğiz. Birinci arayı geçtik. Arada değil. İkinci <laughs> Merhaba. <laughs> Şu an neredeyiz sorularıyla karşı karşıyayız. Asla Modric'i takip etmiyorum. <laughs> Burada lan. 53 mü bu? Aynen. İkinci hedefi de bulduk. Ve 3'e nasıl gideceğimizi karar verelim. <laughs> Ben sana burada demiştim. Geldiğimiz yoldan geri dönsek. Gidip geldik. Ya aşağı doğru tarafa yardır. Kaçıncı hedeftesiniz?
Bir bulamıyorum.
Kaybolduk, kayıp. <laughs> Aynen, aşağı doğru insek daha iyi gibi geldi. Haritada da böyle gidelim. Manyak bilen.
64 diyor. Doğru diyor. 64. Hedefi de bulduk. Bir hedef daha. Şimdi gene haritayı oturtalım. Önce nerede? Buradan devam etsek sahil şeridine doğru çıkacağız. Şimdi <clears throat> bakın görüyorsunuz haritada da şu an buradayız. İlerliyoruz. Göl kıyısına doğru çıkacağız. Ağacın oradaymış. Şu hedef mi acaba? Bakalım. Bakıyoruz numaramıza. 42. Doğru. Farklı ağaç dedikleri şuradaki şu ibade. Şu bu ağaç oluyor. Ağacı da sırtımıza verdik. Bu yoldan dümdüz gidersek hedefe ulaşacağız. Hedef numaramıza bakalım. 5 numara 55. Doğru hedef. Basalım zımbayı. 6 buralara gidip merdivenlerin orada olması lazım. 5. <laughs> Buradan aşağı değil, yana devam. Sonra aşağı. Köpek sesleri eşliğinde. Hey! Hey! Isırıyor mu? Ne yapıyor? Abi ben hedefe bastım soyuyorum. <laughs> Ne? Ben o hedefe bastım soyuyorum. Ben inmem oraya. Ne? Arkadaşlar hedef orada, ben gelmiyorum. Videolu kanıtım var.
O nerede biliyor musun? O şurada.
Hı hı. Bak bir dakika, şu an olayı kaçırdım ben. Bak çıktık o köpeklerden, indik. Şurada bir yerde bir ağaçta olması lazım onun. Bak açık arazi artı ağaç. Aha Emre geliyor. Bir boşluk bırakalım, oraya bastım sayıyorum. Emre Bey dikkat et, köpek saldırıyor. Saldırıyor. Emre Bey yardırıyor gene. <laughs> Ama bir hedefi daha buluyoruz arkadaşlar. Bu kaçtı? 8'di. 9 o mu? Evet. 9 hemen merdivenlerin orada. Ona da gideceğiz şimdi.
Bakıyoruz. 9 numara 61. 9'dan sonra önümüze bakalım. Evet arkadaşlar, şu an buradayız. Tam merdivenlerin olduğu yerde görüyorsunuz. İki merdiven. Yolumuza devam edelim. 10 merdivenlerden aşağı inip bu yoldan aşağı doğru inip şu yola bağlanacağız. Ondan sonra bu aradan girip ya da buradan indik. Yani sokak saymak daha mantıklı. Bu ara değil. Öteki araya doğru ilerliyoruz. El salla. Aradaki boşluk. Koş Faruk koş. Dikkat et, kayıyor yerler ıslak. Oy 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 oy. O gitti. Yanlış yere gitti. Buradaydı. <laughs> Kendi de bulmalı. Allah, bulduk bunu. Kaç? 63. Doğru, 63. Sokak saymazsanız Faruk gibi uçarsınız arkadaşlar. Sokak sayın. Aynen. Özel alana geldik. Şu an buradayız arkadaşlar. Önümüzde özel mülk. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Sonra bir patika var. Görüyorsunuz. Şu patika arkadaşlar. Çizgi çizgi patikalardan bu hedefe ulaşacağız. Patikaya geldik. Ve hedef burada. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yine mi? 9. Mehmet Bey, farklı bir rota izledik galiba. <laughs> Canım çıkmış lan, konuşamıyorum bile. <laughs> Ha, Mehmet.
Aynen.
<laughs> Ne, yanlış yere değil mi?
Şeye çıktım ya. Çıktım yok.
Ha. Ben hiç çıkmadım yokuş. Niye acaba? Rota tercihlerinizi düzgün yapın arkadaşlar. Yoksa Mehmet gibi yokuş çıkar yorulursunuz. <laughs>
Akıl gibi böyle yürümeyin ama.
Haritayı doğru tutalım. 15 15. Tam olarak buradayız. 16'yı bulacaksın artık. Buradan yana giderek gitmeyi tercih ediyorum. Aldık sırtımızı. Şu yol üzerinde gidiyoruz arkadaşlar. Ne? Aynı hedef mi ama? Sen kız haritası gidiyorsun. <laughs> 50. Burada buldum hedefi. Bizimki de buradaymış bak. Evet arkadaşlar, bu hedefi de buluyoruz. Şimdi 17 100 zaten. Son hedefe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Son hedef. Dümdüz yardırsak hedefe varıyoruz. Buyur Cemil Bey, bas. Bas bas. Bas bas sen. Nereden basacağım? Bas bir yere. Yukarı doğru da basabilirsin. Evet, son hedefinde Cemil basıyor. Öteki hedefle biraz girişir ama ve artık son 100. Evet arkadaşlar. Yarışmayı bitirmiş bulunuyoruz. Haritamız böyleydi. Basit bir şehir haritası. Güzel, hoş bir cumartesi. Hoş cumartesi bir antrenmanımız oldu. Güzel, iyi sonuçla bitirdim düşünüyorum. Daha açıklanmadı ama Gölyazı'yı da böyle tepeleme görüntüsünü görebilirsiniz. Ve böylelikle videonun sonuna geliyoruz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım.